Tosun Paşa. Acıktın mı sen? Selam arkadaşlar herkese. Günaydınlar, hayırlı sabahlar. Tosun Paşa'm acıkmış. Az hoş. Az hoş. Bunlar da küçük fındıklar arkadaşlar. Tosuncuklar. Size mama istiyorsunuz? He? Mama mı istiyorsun oğlum sen? Sen mama vereyim mi? He? E, suyunuz kaynasın vereceğim oğlum, soğusun. Bir saat bekleyeceğiniz. Arkadaşlar bu zepse ekeceğimiz yeri böyle televizyona çevirdim. Yavrular oraya girmesin diye. Yoksa girer mahvederler. Ama bu sıpa orayı mahveder. Ağzına ne gelirse her şeyi kemiriyor. Bakın arkadaşlar, şuradaki ağaç uzun bir ağaçtı yani. Bayağı büyüktü. Onu kemire kemire kırdı.